Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandan sonra Stumble Guys'a giriyorum. E, bu videoda Stumble Guys'ta yeni gelen Barbie güncellemesine bakacağız. Ve burada ücretsiz çarkım da var görmüş olduğunuz gibi. Bunu da çevireceğiz. Ve ikinci video gelirse Stumble Pass almayı düşünüyorum ve sonuna kadar maxlayacağım. Ta otuzuncu kademeye kadar geleceğim. Ve bunların hepsini açacağım video içinde. O yüzden e, Stumble Guys'ın ikinci bölümün gelmesi için bu videoya en az altı like atsanız yeter. altı like'tan sonra yeni Stumble Guys videosu gelecek. O zaman şimdi biraz da özelliklerine bakacağız Barbie güncellemesini. Hemen şimdi geçelim o zaman videomuza. İlk başta bir Barbie güncellemesine bir bakalım. Buradaki teklif de bayağı ucuzmuş da. İkinci bölüme saklarım belki onda. Barbie jetonu diye Barbie jetonumuz var galiba, öyle yazıyor. Ve burada teklifler var. Bunların hepsini ikinci bölümde ben şey yapacağım. Bakacağım, inceleyeceğim. Ona göre de al alacağım. Haberiniz olsun. O zaman bir şu ücretsiz şanslı çarkımızı çevirelim. Bakalım ne çıkacak. Destans karakter çıktı. O on, on mücevher çıktı. İyi. Yani çok bir şey yapsa burada tekrar video izleyip şey yapabiliyoruz. Yapsam mı acaba? Hmm. Arkadaşlar bir dakika, bir ayarlama yapmam lazım hemen. Bir saniye. Aa, arkadaşlar ben şu videoyu izleyip tekrar açıp geliyorum. Bekleyin o zaman. Bekleyin o yüzden zaten burayı keseceğim. Evet arkadaşlar, şimdi izledim. Tekrar çeviriyorum. Bakalım bu sefer ne çıkacak? Hadi. Hayır. Ben de vardı ya. Yapacak bir şey yok. Ya bana bundan hiç güzel şeyler gelmiyor ya. Hep mücevherdir şeydir. Bu arada özel çark da varmış burada. İyi. O zaman şu Barbie Malibu Mayhem diye bir şey var ve Barbie Dream mücadelesi var. O zaman ben bu şu Barbie Malibu Mayhem'e gireyim. Hangi karakteri alsam? Bu arada önceden Stumble Guys videosu çekmediğim için e, birkaç karakterim var. Haberiniz olsun. E, o zaman ben şu Liquid Rainbow'u alarak Barbie Malibu Mayhem'e geçiş yapıyorum. Bakalım nasıl bir güncellemeymiş.
Bu arada tekrardan söylüyorum. Bu videoya altı like atmayı unutmayın. Stumble Guys videosunun yeni şeye gelmesi için. Barbie Dream Dash. Böyle minik güzel bir şey var. Gel lan. Bu ne? Aa! Topla. Mavi şeyden toplayacağız. Nasıl toplanıyor? Allah Allah. Bana ok gösteriyor bir tane. Ok buraya mı gitmem gerekiyor? Anlamadım ama. Allah Allah. Arkadaşlar ben bu oyunu anlamadım. Bunun mantığı ne yani? Bunun mantığı ne aga? Ha, burada asansör var. Tamam, binelim. Ha, burada yatağımız var. Ha, bu oyun gibi ya. Aa! Niye eğlendim ben? Allah Allah. Bu oyun modunu ben gerçekten anlamadım yalnız. Ee, ne oldu şimdi? Gram bir şey anlamadım şu anda ama. Heh. Bunu görebiliyoruz. Tam normal bir oyun oynuyorum ya. Ben Barbie'yi şu an anlamadım. İkinci video gelirse, bölüm gelirse onda e, anlayacağım. Video dışında bir bakacağım nasıl şey yapılıyor diye. İkinci bölümde daha şey geleceğim yani. Haberiniz olsun. Bakalım ne çıkacak. Şimdi normal bir oyun oynuyoruz. Bakalım ne çıkıyor. Abduction Avenue. Tam bu map'i yaparız diye düşünüyorum. Of, çok iyi be. De yanlış yere düştüm. Aa, ben nasıl yandım orada? Gördünüz değil mi? Of. Dur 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 dur. Ben bunun taktiğini biliyorum. Gel gel gel. Abi. Gel bakalım.
Of, ben burayı nefret ediyorum ya. Oy! Öf, çok iyi geçtim be. Galiba birinci yol, birinci geçtim ben. Evet arkadaşlar, buralarda şey yapalım. Bekleyelim. Ya bu adam bekliyor galiba orada ya. Öylesine izlemek için gelmiş. Gerçi hemen ölseydi de. Mod Matthew, ben sana yok, güvencim yok. İlerideki oyuncuları görünce güvenim kalmadı. Yok yok, Sübel S dört aldı. Maalesef. Son şeyle kaçırdı ya. Aga be, neyse yapacak bir şey yok. Devam edelim. on altı kişi kaldı. Bu arada arkadaşlar abone olmayı da unutmayın like dışında. Bunlar ikide bir söylüyorum ama yine de garanti almak. İşim garanti almak arkadaşlar. Yani bu niye ikide bir şey yapıyor derseniz şey yapmayın. Ön yargıyla yaklaşmayın bana lütfen. Of. Ya bu futbol map'i çok kötü aga ya. Hayır, top git. Top. Hayır, topların hepsi bize gidiyor. Aga. Yeniliyoruz biz. Maşallah yeniliyoruz yani. Çok iyi ya. Çok güzel yeniliyoruz maşallah. Tamam. Hayır. Lan kalede. Hayır. Tamam. Tamam. Kurtardık. Kurtardık. Ay, ben kaleci olarak çalışacağım galiba. Abi top gelmesin, topu kurtarın. Hayır. Tamam, kurtardım topu. Ben burada kaleci olarak çalışıyorum aga. Allah, hayır. Hayır. Tamam. Allah. Yeniliyoruz ya. Hayır. Tut tut tut. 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 Helal. Helal de helal de. Allah, götür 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 onu. Kaybettik ya. Ulan ben bu futbolla çok kötüyüm ya. Keşke bir ikincilik falan gelseydi ama yapacak bir şey yok.
O zaman son bir maç daha atalım. Ha, son bir maç daha atalım. Sonra bu ücretsiz çarkı çevirelim ve videoyu bitirelim diyorum. Son kez giriyorum maça. İnşallah şanslıyızdır da bunda en azından ikinci turda galip, birinci turda galip geliriz. Tamam, iyi. Tayfa güzel. Birinci tura göre iyi bence. Siz gidin abi, ben sizi bekliyorum. Oha. Hepsi düştü. Anam, öleceğim ya. Abicim ilerleyin lütfen. Agam ilerleyin. Aa! Arkadaşlar bug'a bakın. Bug'a bakın. Bug'a bakın ya. Oradaki bug'ı gördünüz değil mi? Hayır abi, hayır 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 hayır. Bu yenilgiyi kabul edemem. Yes! Yes be! Sonuncu benim be. Ben niye heyecanlandım? Neyse. Neredeyiz biz? Ha, buradayız. Alone Dark. Bu arada ben arkadaş ekleyebilirsiniz. Gördünüz zaten ismim Alone Dark. İsteyenler beni arkadaş ekleyebilir. Haberiniz olsun. Block Dash geldi. Konuşuyordum. Çok şey yapamadım. Bakamadım. Ama Block Dash geldi. Çok iyi. Ben nasıl bas? Lan? Öleceğim. Hayır. İnternetim kötü. Pingim pingim fazla ya. Ben diğer pinlerimi kullanamıyorum. Bu nedir? Tamam. Oh! Öleceğim. Öleceğim ya. Pingim çok. Oğlum Stumble Guys'ın pingi çok olanlara bir şey mi var? Heh, tamam, kazandım şükür. Tamam, ikinci tur atlattık. Bundan sonrası zaten birinciliğe. De şu an hiç birinci olacağım sana sanmıyorum ama inşallah. <clears throat> Bombardıman. Bunda belki bir şansım var. İnşallah pingim yükselmez de. Pingim yükselmezse çok iyi. Pingim yükselirse kötü. Aynen, pingim yükseldi. Tam da tahmin ettiğim gibi aga. Pingim yükseliyor. Aga ping yükselmesin ya lütfen ya.
Of. Çok epik şu anda. Abo. Allahu Ekber. Ben şu adamla duracağım ya. O adamda hayır var. Lan. Benim yerim oldu artık burası. Adam ol. Kutup ayısı. Kutup ayısı biz ne yapacağız burada? Lan deli. Yapma. Aa, ölmeyelim bak. İkimiz de ölmeyelim lütfen. Al işte öldük. Lan şuraya geç. İyi tamam, ben geçiyorum buraya. Sen adam değilsin. Adam değilsin lan sen. Aga, ikiniz ölsenize. Ölün. Aa, tamam, bir kişi elendi. O kutup ayısı ölmeyecek. Aha. Kutup ayısıyla ben kaldık. Kutup ayısı ölmeyecek gibi gözüküyor ya. Aga ya, o kazandı. Of. Yalnız bir de biz ikimiz de şeydeyiz ha. Of, çok sıkıntı. Of. Anam öleceğim, öleceğim. Aha. İttir, ittir, ittirelim onu. Of. Aha. Yes, kazandım. Kazandım. Birinci olamam diye şey yapıyordum, kazandım. Bir like'ınızı alırım ha bak. Kazandım. Birinci maç kazanamamıştım. Bu maç kazandım. Bir like, bir like'ınızı hak ettim diye düşünüyorum.
Abi bak bak.
Şu an olmaz.
Bak bak bir tek bak. Bak bak.
Arkadaşlar bir dakika, kameramda e, şey oldu da kameramda başka bir kişi geldi, o yüzden. O zaman şimdilik videoyu bitiriyorum. Ee, eğer dediğim gibi altı like gelirse bu Stumble Guys'ın ikinci videosu gelecek. Ve onu da daha detaylı bir şekilde size anlatmaya, aktarmaya çalışacağım. Aranızdan bilenler varsa da şey yapmayabilirler. O zaman görüş, şimdilik görüşürüz diyorum. Hoşça kalın ve bye bye.